Hatırlarsanız S C P Vakfı aslında süper gizli bir organizasyondur. Varlığını veya bölgelerinde bulunan nesneleri bilmememiz gerekiyor. Ama mütevazı hizmetkarınız Dedektif Void gizli veri tabanlarını hacklemede oldukça iyi. Geçenlerde size yeni keşfimden bahsetmiştim. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi. Varlık bir miktar ilgi yarattı. Bu yüzden söz verdiğim gibi size daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu nesne hakkında bilmeniz gereken ilk şey, vakfın elektronik veri tabanlarında bununla ilgili resmi bir verinin olmamasıdır. Gerçek şu ki organizasyon çok uzun zamandır mevcut ve vakıf en ileri teknolojilere sahip olsa da yazılı kayıtlarla dolu devasa depoları var. En önemlileri dijital arşivlere aktarıldı ancak çoğu bu eski usul formatta kaldı. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi hakkındaki bilgilerin neden elektronik veri tabanına eklenmediği bilinmiyor. Nedeniyle ilgili birkaç fikrim var ama şimdilik nesnenin kendinden bahsedelim. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi ruh hırsızı olarak bilinir ve Öklit sınıfına aittir. Varlık, kedi ailesinden dünyevi bir memeliyi andırıyor. Ancak aslında bir kedi değil. Göğsü ve bacakları iyi gelişmiş ve kaslı bir bedene sahip. Bu nesnenin hızlı koşmaya uygun olduğunu gösterebilir. Ruh hırsızı uzun, kalın bir kuyruğa sahiptir ve tüm bedeni kuyruğunun ucunda ve sırtında daha uzun olan yoğun bir siyah kürkle kaplıdır. Yaratığın başının çevresinde yoğun tüylerden oluşmuş bir tür taç bulunur. Ayrıca uzun bir boynu ve aerodinamik bir kafası vardır. Bu S C P yetmiş yedi yetmiş yedinin yüksek hızlara ulaşabileceği teorisini daha da desteklemektedir. Ancak bununla ilgili bir veri yok. Nesnenin arka ayakları üzerinde dik olarak da hareket edebildiği bilinmektedir. Ön patilerinde parmakların yanı sıra uzun, keskin pençeler geliştirmiştir. Varlık omuzlarına kadar bir buçuk metre boyunda ve başından kuyruğunun ucuna kadar beş buçuk metreden biraz fazladır. Etkileyici boyutuna rağmen sadece yüz kırk altı kilodur. Ruh hırsızının sıradan yiyeceklere ihtiyacı yoktur. Bu nedenle iç yapısı sindirim organlarının varlığını göstermez. Ayrıca burun veya ağız gibi ayırt edici yüz yapıları yoktur. Bu nefes alması gerekiyorsa bile memelilerden farklı nefes aldığını gösterir. S C P yetmiş yedi yetmiş yedinin kafasının ön tarafında iki ışıklı açıklık vardır. Alışıldık anlamda göz değiller ama çok benzerler. Ek olarak varlığın bedeninin her iki yanında on ikişer taneden yirmi dört tane kitin gibi levha vardır. Numune almak hatta onlara zarar vermek imkansız olduğu için bileşimleri bilinmemektedir. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi yüz metreye yüz metreye elli metre ölçülerinde beton duvarlı bir odada tutulmalıdır. Köşeleri yuvarlatılmış olmalı ve odada pencere bulunmamalıdır. Oda eksi on iki derece sabit sıcaklıkta tutulmalıdır. Yuva, doğal orman habitatını simüle etmek için doğal taşlar ve canlı yapraklar da içermelidir. S C P yetmiş yedi yetmiş yedinin odasının ışık kaynağı içermemesi gerektiği bilinmektedir.
Tüm gözetleme ve iletişim cihazları yerden yaklaşık on beş metre yükseklikte köşelere kurulu. Muhafaza koşulları ve prosedürleri hakkında arşiv verilerinin varlığı göz önüne alındığında varlık bir vakıf bölgesindedir veya bir zamanlar oradaydı. Vakıf belgelerinde ruh hırsızı verileriyle karşılaştım ama neden elektronik veri tabanında olmadıkları açıklanmıyor. Nesne nötralize edilmiş olsa bile nesne sınıfındaki mevcut durumunu gösteren bir dosya oluşturulmalıydı. Ruh hırsızı konuşabilen duyarlı bir varlıktır. Ağzı veya burnu olmadan nasıl ses çıkardığı bilinmiyor. Ancak S C P yetmiş yedi yetmiş yedi vakıf bilim insanlarıyla sekiz dilde konuştu. İngilizce, Almanca, İspanyolca, Fransızca, Latince, Çince, Japonca ve Portekizce. Varlık bariz bir saldırganlık göstermiyor ve insanlarla oldukça kolay iletişim kuruyor. İsteğe bağlı olarak muhafaza odasına yuvalama malzemelerinin getirildiği bilinmektedir. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi ile iletişim yalnızca bölmeye takılı mikrofonlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Nesne, Gauss olarak telaffuz edilen G O S adını kullanıyor. Diğer hitap biçimlerine yanıt vermediğinden varlık kendini muhtemelen bu şekilde tanıttı. Ayrıca S C P yetmiş yedi yetmiş yedi kendiyle konuşulursa yanıt veriyor. Konuşmayı asla başlatmıyor. Cismin anormal özelliklerinden biri gövdesindeki kitin levhalarla ilgili. Ruh hırsızı yapay veya doğal ışık alan bir yerdeyken görünmez oluyor. Bu etkinin plakaların ışığı bükme ve kırma özelliğinden kaynaklandığı tespit edilmiştir. Bu mekanizma nesnenin kendini çevresinde tamamen gizlemesini sağlıyor. Ancak S C P yetmiş yedi yetmiş yedinin ana ve en tehlikeli anormal etkisi canlılar üzerindeki etkisidir. Nesnenin görüş alanında bir hayvan veya insan olduğunda mümkün olan her şekilde doğrudan göz teması kurmaya çalışıyor. Bu olaydan yaklaşık on bir saniye sonra kurbanın vücudu hızlı şekilde çürümeye başlıyor. Bu süreç deneyin ölümüne kadar devam ediyor. Ölümleri önlemenin tek yolu bu ruh emilimi sürecinde S C P yetmiş yedi yetmiş yediyi uyutmaktır. Bunun için kullanılan yöntemler ve ilaçlar henüz bilinmiyor. Kurbanların otopsilerinden elde edilen veriler vücutlarında sıvı, iç organ veya kas kalmadığını gösteriyor. Sadece kemikler, deri, saç, diş ve tırnaklar sağlam. İnsanların yüzde yetmiş beşinin ve hayvanların yüzde otuzunun S C P yetmiş yedi yetmiş yedi ile karşılaştıktan sonra öldüğü bilinmektedir. Muhtemelen D sınıfı personelle yapılan deneylerden bahsediyoruz. Belgeler ayrıca hayatta kalanların varlıkla görsel temas kurduktan sonra felç geçirdiklerini bildirdiklerini de gösteriyor. Kımıldayamıyor ve başka yöne bakamıyorlar. Nesnenin kurbanlarını seçmesinde herhangi bir tercih veya kalıp gözlemlenmemiştir. Nesnenin anormal özelliklerinin yansımalarda, video kayıtlarında, fotoğraflarda veya sanatsal icralarda görüntülendiğinde ortaya çıkmadığı tespit edildi. Ancak ruhun emilme mekanizması nesne ile kurbanı arasında bulunan cam, plastik veya diğer şeffaf malzemeler tarafından engellenmiyor. Kör varlıklar da S C P yetmiş yedi yetmiş yedinin güçlerine yenik düşüyor. Tek fark emilim sürecinde gözleri bozulmadan kalıyor.
O halde neden bu nesne hakkında bilgi var da resmi belge yok? Açıkçası yeni S C P'lerle ilgili bilgiler veri tabanına hangi noktada girildi bilmiyorum. Nesne araştırılmalı, anormal özellikleri belirlenmeli, bir muhafaza sistemi geliştirilmeli ve deneyler yapılmalıdır. Bütün bunlar uzun zaman alır ve genelde nesnenin elektronik dosyasında belirtilir. Bu nedenle S C P yetmiş yedi yetmiş yedi yakın zamanda keşfedilmiş olabilir. Bunların çok eski belgeler olma olasılığı da var ve ruh hırsızı ya etkisiz hale getirildi ya da başka bir nedenle vakıfta değil. Ancak bilinmeyen ek faktörler, yani O beş konseyinin herkesten saklamak isteyeceği şeyler olsa bile veri tabanına girilmesi gerekirdi. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi hiç mevcut olmayabilir. Yani onunla ilgili veriler sahte olabilir. Ancak başka bir nesnenin varlığı nedeniyle böyle olduğunu düşünmüyorum. S C P on elli bir R U. Bu S C P'nin ve ruh hırsızının ilişkili olduğunu varsayıyorum. S C P on elli bir, vücudunda birçok yara izi ve taze yara bulunan kısa, kırmızı tenli bir insansı varlıktır. Ancak bu yaraların varlığından fiziksel acı çekmez. Ayrıca nesnenin normal yiyecek veya suya ihtiyacı yoktur. Zekidir ve İngilizce konuşur. Ancak kendini basit ifadelerle sınırlar. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi ile temel benzerliği beslenme mekanizmasıdır. Ruh hırsızı kurbanlarından gizlice yaşam gücünü çekerken S C P on elli bir bunu çok daha muhteşem bir şekilde yapıyor. Nesneyle doğrudan göz teması kuran her canlı, ağızdan, burundan ve diğer deliklerden bir tür kan ve hasarlı doku çorbası sızdırarak yok olmaya başlar. S C P on elli birin kurbanı doğrudan görsel temas kurduktan sonra on beş ila altmış dakika içinde ölür. Ancak S C P yetmiş yedi yetmiş yediden farklı olarak bu nesnenin güçleri kör hayvanları veya insanları etkilemez. Anormal nesne kurbanla göz teması kuramadığında hızla zayıflamaya başlar. Ardından beş yüz metrelik bir yarıçap boyunca uzanan enerji dalgaları yayar. Menzil içindeki tüm canlılar kendilerini yaralamaya başlar. Böylece S C P on elli birin yaşam gücünü korur. Evet, bu iki nesne birbirinden önemli ölçüde farklı ancak dünyadaki sıradan canlı organizmalarla karşılaştırıldığında da farklılar. Bununla birlikte tüm memeliler benzer bir yapıya ve bedensel işlev ilkelerine sahiptir. Ruh hırsızı ve S C P on elli birin ya aynı gezegenden ya da boyuttan geldiklerini veya aynı anormal güç tarafından yaratıldıklarını varsayıyorum. Bu arada S C P on elli bir kendi gibi başka bireyler olduğunu söyledi. Neden onların uzaylı olabileceğini varsayıyorum? Başka bir nesne yüzünden tabii. S C P yirmi beş yirmi beş N. Avlanmak için başka yöntemler kullanır ancak aynı zamanda ruh hırsızıyla ortak özelliklere sahiptir. S C P yirmi beş yirmi beş, perdeli kanatları ve iki takım çenesiyle iki metre boyunda insansı bir görünüme sahiptir. Üç parmakla biten uzun kolları ve bir çift az gelişmiş üst uzuvları vardır. Bu yaratıkla ilgili özellikle ilginç olan şey tamamen yenilmez kitin plakalarla kaplı olmasıdır. Onlar sayesinde ateşli silahlar S C P yirmi beş yirmi beşe zarar veremez. Yaratık telepati yoluyla da iletişim kurabiliyor ve konuşması tıklamaya benzese de insan konuşmasını anlayabiliyor.
S C P yirmi beş yirmi beş büyük bir dünya dışı aracın düştüğü dağlarda keşfedildi. Gemide sadece bir kurtulanın olması pek olası değil. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi ve S C P on elli birin de o yıldız gemisinin yolcuları olabileceğini varsayıyorum. Öyle olmasalar bile tek bir kökenden evrimleşmiş ya da orada yaratılmış organizmalara fazlasıyla benziyorlar. Ancak bir ayrıntı daha var. Kaza yirminci yüzyılın başında meydana geldi. Gizemli özellikleri nedeniyle S C P yetmiş yedi yetmiş yedi oldukça uzun bir süre saklanabildi. Ancak bir dizi mumya er ya da geç vakfı yaratığa götürecekti. Nesnenin sekiz dil bilgisi benim için oldukça ilginç. Kurbanlarının tüm dil sistemlerini anında telepatik olarak elde edebileceği varsayılabilir. Ama ruh hırsızı tüm kıtalarda en çok konuşulan dilleri konuşur. Tüm dünyayı fark edilmeden dolaşması pek olası değil. S C P yetmiş yedi yetmiş yedi ya farklı ülkelerden birçok insanla tek bir yerde tanıştı ya da birileri bu dilleri ona kasten öğretti. Şimdiye kadar ruh hırsızını diğer birçok S C P nesnesine göre daha fazla gizem çevreliyor. Ancak kesinlikle işin özüne ineceğim ve gerçeği sizinle paylaşacağım. Resmi vakıf veri tabanında neden S C P yetmiş yedi yetmiş yedi hakkında veri olmadığını düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunu yazın ve bir sonraki bilinmeyen nesnenin duyurusunu kaçırmamak için kanalıma abone olun. Yakında görüşürüz.